It was a very, very tough road. And in the beginning, with our two losses at the beginning of the season in EuroLeague and everything, there were many, many people who were doubting a lot of things. Then also, I'm not a person that shows a lot of emotions. <laughs> So this was also another thing. I was just someone who came to Fenerbahçe for this. And this was the only reason, and also my players. So I just wanted to keep them in one piece and fully focused for everyday practice, that this is our goal, that this is something that we want and nothing else. And in those moments, even if someone forgets, no, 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 this is, let's wait April, let's see what's going to happen at the end. So the road was extremely, extremely demanding, with many shaking things practically every week, every day. But this is how it is. The most big, big warriors have the most difficult road, so it's something totally normal. I'm used to that.
Öncelikle aslında çok zorlu bir süreçti. Yani özellikle sezona EuroLeague'de iki mağlubiyetle başladığımızda bizden kuşku duyan çok büyük kitleler vardı. Ve bu süreç gerçekten çok zorlu oldu. İşte normalde sezon içerisinde de hep inişler çıkışlar olur. Bazı zorlandığımız noktalar gerçekten oldu. Ama ben de bu kupa için geldim buraya. Oyuncularımız da bunun bilincindeydi. Sezon içerisinde bir oyuncu da herhangi bir gevşeme, düşüklük gördüğümüzde bekleyin, Nisan'ı bekleyin. Hani biz bu kupa için buradayız. Onların hatırlatmasını yaptık. Şimdi benim çalışma stilim de her zaman bu bilinçte oluyor. Bir hedef uğruna oluyor. Dolayısıyla takımımızı da o hedefe kilitledik. Sporcularımıza da burada takdire şayan gerçekten performanslarını. Ama gerçekten çok zorlu ve yıpratıcı bir süreç oldu. Çünkü kolay değil bu başarılara ulaşmak.
Fenerbahçe daha önce
Öncelikle baskı mıydı? Bu baskı değil, daha büyük bir şeydi. Ben geçen sene geldiğimde burada hem oyuncular hem teknik ekip üzerinde bir travma ve en azından benim gözlerim oydu, bir travma gördüm. Dolayısıyla bunu aşmak gerçekten çok zordu. Sezona başladığımızda da biraz önce de dediğim gibi aslında maçlar kaybedilince bizden kuşku duyan, şüphe duyan çok fazla kişi oldu. Ama benim hedefim geçmiş tecrübelerime de dayanarak bu grubu hep bir arada tutmaktı. Çünkü bu kadar fazla arzu ve isteği biz kanalize edebilirsek en sonunda nihayetinde bu kupaya erişebileceğimizi biliyorduk. Dolayısıyla benim motivasyonum da bu grubu bir arada tutmaktı. Ve sonucunda da buna ulaştık. İşte Olcay'ın gözyaşlarına şahit olduk. Diğer bütün sporcularımızın, buradaki bütün büyük ailemizin hayatları değişti belki de birçok kişinin ve buna değerdi açıkçası. Emeğimizin karşılığında bu şekilde aldık ve gerçekten kulübümüz için de çok önemli bir gelişme oldu kupa.
Lige dönmek istiyorum.
Evet, yani biz hemen bir geçiş yaptık lige. İşte ilk maçı kazandık ama daha henüz hiçbir şey bitmiş değil. Gerçekten çok ciddi rakiplerle oynuyoruz. Finale geçmeden önce aslında daha Galatasaray'la bitmemiş bir hikayemiz var. Dolayısıyla tüm sezon yaptığımız gibi adım adım düşünmek istiyoruz. Ama ben burada EuroLeague'den hemen geçiş yapınca lige sporcularıma gerçekten güveniyorum. Yani %100'leriyle burada olacaklarında, mental olarak, fiziksel olarak burada olacaklarına eminim. Dolayısıyla bu sporcuların %100'ünü vereceğine de eminim. Onlara güveniyorum. Ama tüm sezon yaptığımız gibi adım adım gitmemiz gerekiyor şimdi.
Son olarak taraftara neler söylemek istersin? Orada onları yalnız bırakmadılar her zaman.
And last message to the fans, they were there in Prague also, yesterday also, amazing support.
Well, absolutely amazing. I mean, like I said many times, for me this is not new. I know this country very well. Again, my home is 1 hour away, so we have the same mentality, and I know the passion of the fans and this type of passion, that is specific to the surroundings here. So, I mean, but definitely what they gave us, they were there for us all the time. But this impression in Prague and yesterday is amazing, and I think that my players deserve what the gym from yesterday in every single game.
Evet, taraftarımızın desteği gerçekten inanılmazdı. Hem Prag'da hem dün Galatasaray müsabakasında. Dolayısıyla ve ben bizim oyuncu grubumuzun bunu her maç hak ettiğini düşünüyorum, bu desteği. Ama taraftarın ben isteğinin, arzusunun bilincindeyim. Çünkü biz yakın coğrafyalardan geliyoruz. Bizim bu bölgeye ait olan bir arzu, istek ve ateşli bir taraftar kültürü var. Ben de bir saat uzaklıkta yaşıyorum burada Sırbistan'da. Dolayısıyla buna aşinayım, bu kültürü biliyorum. Türkiye'ye de aşinayım. Ama bu taraftar gerçekten bize çok özel bir şekilde destek verdi. Her maçı da bu desteği bekliyoruz.
Thank you.
Thank
Gerçekten çok mutluyuz artık şampiyon olduğumuz için. Bunu sizlerle beraber paylaşmaktan mutluluk duyacağım. En azından birlikte basketbol oynama keyfi.
Bora.
Oğlum şut atsana. Ya takım
Süleyman abi geçmiyor musun?
Çekiyorlar da.
Tamam, peki.
Bekliyoruz.
Tamam, şimdi
Bekliyoruz.
Bozmuyoruz, bozmuyoruz. Bozmuyoruz.
Tamam mıyız? Ben tamam beyler.
Hayır abi. Bekliyoruz.